Selamlar arkadaşlar, ben Samet. Bugün yepyeni bir Brawl Stars yayınından beraberiz. Şimdi şöyle yayındayız. Ee, şöyle dört kişi izliyor. Bugün Berry karakteriyle altmış altı bin kupaya zorlayacağız. Şimdi şöyle yirmi iki saniyesi var. Ee, yirmi iki saniye sonra Berry karakterini alıp e, maxlayıp maçlara gireceğiz. Ee, bakalım altmış altı bin kupa olacağız. Şöyle son on saniyesi, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır. Ve Berry karakteri bizlerle. Şimdi Berry karakterini şöyle alıp maxlayacağız. Ee, şöyle almakta başlayalım. Geldi değil mi bu arada? Hala seksen karakter gözüküyor. Aa, şimdi geldi. Evet. Haydi bağlım, haydi diyelim. Şöyle Bropes'ten yüz, iki yüz, üç yüz hızlısından şöyle hızlı hızlı bir alalım. beş yüz, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz ve Berry karakteri bizlerle. Haydi bakalım. Hızlısından çektik Berry'yi. <laughs> Güzel oldu. Şimdi şöyle dokuz bin dokuz yüz altınımız var. Şunu hemen bir en az kupayı alalım. Ve Berry karakterinin hızlısından bir maxlayalım. Gönder hocam, gönder. Ee, kaç seviye yapsam? on bir seviyeye gerek yok sanki. Şöyle on seviye yapalım. on bire gerek yok aynen. Şöyle hızlısından e, ne alalım? Heh, bunu alacaktık. Aynen, birinci aksesuarı. Şöyle hasar verelim şuna. E, ve şuna da e, birinci yıldız gücüydü. Aynen, birinci yıldız gücünü alalım. Hızlısından ve altınımız bitti. Şuradan hemen bir destekleyelim. Şöyle elliyi alalım. Şunu da al. Ve üç yüz altın daha güzel. Ee, şimdi şöyle Berry karakterinde son bir on seviye yapalım. Ee, ona da kalkanı bastık mıydı? on numara beş yıldız. Ve şimdi maçlara gireceğiz. Max yapma böyle Max. Ya I am Draco satıyorsun ama bak. Yüksek alıyorsun. Niye yüksek alıyorsun sen? Biz daha elli kupayız. Niye iki yüz elli alıyorsun? Şunu şöyle bir ittirsem güzel olur. Alırsın. Çok iyi. Ah, atamadım be. Lan kalk git. Af. Nasıl atamadım lan orada? Çok kötü oldu ha.
Sıkıntı yok. Devam. Al onu. Tamam. Ben şunu şöyle bir atayım. Şunu da şöyle. Girdim kaleye. Attım. Güzel, temiz. Devam. Aman aman yavaş. Al şunu şunu. Devam. Koş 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 koş. Yardır. Attın. Ya. Bir dur be Willow. Attım şunu şöyle. Ver pası. Çok güzel, temiz. Sen biraz düşük kupa al. I am Draco. Düşük kupa al. Beni duyuyorsan. Hadi bakalım. Hızlısından. Şöyle bir beş yüz kupa yapalım. O alan iki tane ne? İki tane geldi karşıya. Şöyle bir at. Tamam, güzel. Alırsın. Tamam, karşıda zaten seviyeler düşük ya. Rahat kupa kasılır. Al Gamze. Allah dur öleceğim dur. Tamam. Karşıya niye iki tane attı ya? Güzel. Ee, al bakalım. Atarsanız. Attın. Gir kaleye gir. Heh, güzel. Devam. Hadi bakalım, let's go. Lan oğlum, ultim boşa gitti. Hıyar. At bana. Ah be, atamadım. At bana top. Ya da sen git. Attın. Ne yaptım be? Ver lan şu topu. <laughs> Hadi bakalım. Devam. Devam o zaman. Okey. Güzel. Ee, sesim mesim nasıl? Onu da bir yazarsanız. Ne oldu lan bu map'e? Map değişti. Oo, map değişti. Bu map ne lan? Map çok sıkıntı ki. Ya bu map de kasılmaz ki ya. Helalsiniz. Ee, şöyle bir atayım. At ultiyle. Helalsin. Bu map ne la? Hiç güzel değil. Ee, belki de daha hızlı kasarız, bilmiyorum da.
Şunu dur. Şu şey gitmiyor ki. Mecbur gideceğim. Attın. Attın, helalsin. Çok iyisin. Ee, abi kimi çift hesaplaşma bakalım. Biraz daha böyle devam edeceğiz savaş topunda. Şöyle bir beş yüz kupaya kadar savaş topu düşünüyorum ya. Ya süper ender. Çöp. Devam. Mehmet'in kılıcı. Tamam. Ben alacağım, iki elmas kaldı. E bütün yükleri aldılar hıyarlar. E tamam dur sakin. Şunu şuraya bir at. Şu alttaki takıma oynayabiliriz diyeceğim de bunlar gidiyor. Dur şimdi sakin. Aman aman durun sakin. Oğlum bizden ne istiyorsunuz? Mübarek kalk git lan. Hıyar. Gamze bir tane tuttur be şu Edgar'a. O ne lan? <laughs> Hıyara bak pusmuş orada. Edgar ölmedi ya, şaka gibi. Onlar ne yapıyor lan orada? Gamze oto basma. Gamze. Al. Öleceğim. Bu ne oğlum, merkez bizi oynuyor. Alırsan çok güzel. Bu ne oğlum, hala hesaplaşma olmadı mı? Bunlar hala yaşıyor mu lan? On yükümüz var. Öleceğim. Tamam güzel. Güzel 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 öleceğim. Tamam. Güzeliz. Öldü. Tamam güzel. Şu Meg'i ben alırım. Lily Gil şaka gibi kupa aldı ya. <laughs> O ne saçma bir aksesuardı. <laughs> Nerede o? Tamam güzel temiz. Ee, kırk dört elmas vardı. Böyle almak yerine kostüm aldım. Niye? Abi savaş topu açar mısın? Lily kasmak istiyorum. Tek oynayınca böyle olmuyor. Çift hesaplaşma oynuyoruz değil şu. Bu arada altmış beş bin altı yüz kupa. Son dört yüz kupa. Tamam aldık onda. Güzel yediye dört.
Hayır. Gamze ölme. Helalsiniz. Son bir kill. Ve bitti. Helalsiniz. Mega kutular bugün mü geliyor? Yok. on iki Temmuz'da reis. on iki Temmuz'dan otuz bir Temmuz'a kadar gelecek. Son elli sekiz saniye ve Brawl Pass geliyor. Brawl Pass gelmeden beş yüz kupaydı. beş yüz kupa maç haydi. <laughs> Çap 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 hazır hazır hazır. yirmi dört like'ımız var. Son bir like, yirmi beş like'a. Devam. Hazır hazır hazır. Haydi haydi. Haydi lan haydi. <laughs> Ulan Brawl Pass gelmeden dedim yapıp da geldi ki birazdan gelecek. İsko hazır İsko. <laughs> Ee, hadi bakalım. yedi yüz kırk sekiz olmuşuz. Ee, yeni sezon yine bekleyelim. Hadi bakalım. Kaç saniye var? beş, dört, üç, iki, bir ve yeni sezon hayırlı uğurlu. Herkese hayırlı uğurlu olsun vatan millete. Aa, indirim varmış ha bunda da. yüz yirmi T L. G G aynen öyle, Brawl Pass bekliyor. Şimdi de alalım. Dünyanın güç puanı var bende. Bunlar ne yapacaksam artık. <laughs> Şöyle yeni sezon da geldi. Bu arada bunun yarın yayınını yapabilirim. Yani aşamalı kastığım bir yayın yapabilirim. Bakacağız. İster misiniz öyle bir yayın? Sezon iyi mi sizce? Bilmiyorum, ben Emz kostümünü beğendim ya. Hoşuma gitti. Ee, şu emojiler biraz garip. Fena değil ya. Abi sadece klasik var, niye? Ee, efendim anlamadım ya. Hadi bakalım hazır. Ne oldu? Brawl Pass açsam mı? Yürü git kıyar. Paraya kıyma. <laughs> Aç diyor. yirmi bir kişi olduk. Hepiniz hoş geldiniz. Abi aşamalı oynar mısın benimle? Yarın, yarın belki onun yayını yapabilirim. Emin değilim ama belki. Ee, bu evimiz mi? Arkadaş katabilirsiniz ya. Aşağıda I D'm var. Ee, P dokuz Y Y dokuz P L R. O benim I D'm. Oradan istek atabilirsiniz. Ee, ben de alacağım. Bu profesör alacağım ben. Birisi bana da alsın be. <laughs> Gamze bana da al. <laughs> Sen alma. <laughs> Son iki yüz kupa benle kasar mısın? Son iki yüz kupa zorlu geçer ya. İyi oyuncu lazım. Hadi bakalım hazır. Abi alayım mı? Al desem alacağım mı? <laughs> Dur sonra bakarız ona. Hadi hazır. beş yüz kupaya son bir maç var. Onu da bir yapalım da.
Let's go. Kulağım ağrıdı ya. Şu kulaklık var ya. Abo iki yüz kırk bir şey değil. Yani çok bir şey değil de. Gerek var mı bilmiyorum. Bir saniye geliyorum. Kür. Ne zorlu maçlar geçiyor arkadaş. Daha dört yüz doksan dokuz kupadayız. Hadi hazır. Oo dur, burada pesten özellikleri var. Şunları da bir açalım. Göndereceğim. Belki bir efso verir. Ver bir efso. Aha <laughs> efso. Oha efso verdi. Ne gelir sizce? Oha bugün şanslı günümdeyim ha. <laughs> Oha lan. Şaka gibi ha. Ne gelir sizce? Şanslı günümdeyim. Dedim bir açayım. <laughs> Efso verdi. Oha be. yirmi yedi like'ımız var. Yeni gelenler hoş geldiniz. Şöyle like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım gönderdim. Oha Frank. Mağara adam Frank. Oha geldi. <laughs> Güzel. Şimdi seç diyelim. Bunu biraz kullanalım. Güzel kostüm bu arada. Ben beğeniyorum bunu. Ver şunu da. Güzel güzel. Temiz. Şöyle bin altında. Let's go. Efsane demiş. Güzel misin var? <laughs> Ama gelme ihtimali düşük ya. Mesela eskiden güç ligi vardı. yirmi beş bin güç puanı alıyorduk. Şimdi mesela şansa dayalı o. Yani direkt alamıyorsun ki. O var. Saçma. <clears throat> Vallahi elim elim her yerim ağrıdı ya. El, parmaklarım uyuşmuş durumda. <laughs> O iyi. Biraz şöyle pusarak kupa kasmaya devam edelim de. El mel gitti ya. Şu keşke güzel bir map olaydı. Keşke bugün mağara, şey, mağara rastgeleydi. Güzel olurdu. Ee, kanka soruma verdiğin cevabı duymadım. Tekrar söyler misin? Ee, ne sordun? Oyunu Kit Frank ve Lily bozuyor. Ha. Ben neyse ben yarın kazacağım. Yani yarın yayına girer miyim bilmiyorum da. Yayına girersem birlikte kasabiliriz. Her gün yayın açmaya çalışıyorum. Bildirimleri açarsanız yayın açtığım anda direkt gelebilirsiniz. Hadi Lu şunu alırsın. Lu canı çok az. Şöyle sekiz kupa alsak güzel olur buradan. Hadi be öl. Cana bak ya. İnadı inat. Bana atlasaydı alırdı bu arada beni ha.
Öl. O iyi, son anda var ya. Taktiksel oynuyoruz ya. <laughs> Bak bak dislike atıyor. Bu adamı alır mıyım? Yazın bir. Bir dakika. Dur la dur, öleceğim dur. Ama kaç. Tamam dur, sakin. Ohohoho, temiz. Yarın da seviyorsun. İnşallah reisim, bakalım. Nasıl aldım ama. Adam bir de dislike atıyor lan. Sen kimsin lan hıyar? <laughs> Ve otuz beş like olmuş. Çok teşekkürler. Like atan herkese de. Yani random çift, çift hesaplaşmaya gideyim. Ee, sen şuna bir yedi yüz elli yap. Be bir saat oldu. <laughs> Ne bir saati, dört saat oldu. <laughs> Ya hesaplaşma modu çift, çifte bela ne alaka Allah için ya. Anlamıyorum. Dünkü mağara arası gelse ne güzel temizinden hallederdim ben şimdi. Şimdi bin kupa yapmıştım ben. <laughs> Öyle böyle yorulmadım. <clears throat> Yanıma pro lazım. <laughs> Abi sana neyi? Kay kayışıyorum. <laughs> Abi. Abi, abi. Okumayı bile unuttum be. O kadar o kadar yorgundum. <laughs> Ben ömrü hayatımda bu kadar B S oynamamışımdır. <laughs> Güzel güzel güzel. Alır mısın onu? Bibi. Tamam. Ya bir durun be. Az sakin. Bizim Bibi nerede lan? Ha, şimdi geldi. Şu mesela suyun üstüne geçememesi de çok saçma. Yapma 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 yapma. Aldın. Tamam. Hmm, bugün master olacağım. Hadi bakalım. İnşallah.
Ne oynuyorum be? <laughs> Temiz oynadım. Bibi. Hadi Bibi. Temiz, güzel. Artık olayım ya. <clears throat> Hadi son on beş kupa. Ben randomlara niyeyse daha iyi oynuyorum ya. <laughs> Hadi iki, son iki maç. Buradan video olarak izleyenlerse like atıp abone olabilir. <laughs> Buraları videoya alırım. Hadi bakalım, let's go. Son on beş. yedi yüz aboneyi de gördük. Karnım deşindi açlıktan. <laughs> Hayır. Dur. İki maçım kaldı. Umarım ikisini de hızlısından. beş yükümüz var. Yapabiliriz. Darla Crow. O Crow nerede lan onun takım arkadaşı? Angelo'ya oğlum ne yapıyorsun? Angelo kafayı yedi. <laughs> Aldın. Aldın. Ey alamadın. İyi güzel. Hiçbir şey yapmadım. Ee, abi olmasa olmuyor mu? Olmuyor. <laughs> Ya şimdi bunu yeniden video olarak bırakacağım için buraları videoya alacağım ben, o yüzden belki sonradan izlenir diye. Ya şu da ölsün. Ha. Tamam, bu maçı da aldık. Aldık mı? Hala alamadık, durun. Ben şurada darlarım bunları. Tamam. Gel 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 gel. Crow. Crow al yükleri. Tamam güzeliz. Kaç yükümüz var? Abo. Abo dur. <laughs> Ve son maç. Geliyor geliyor. Let's go. Kaç kupa olduk? Oğlum bunda yedi yüz elli yapaydık be. Ve son beş kupa. Olur muyuz? Birinci olsak. Ah be, birinci olsak. Bir kupayla kaçıyor. <laughs> Hadi altmış altı bin için son maç. Şöyle kırk dört like'ımız var. Like atmayan varsa hayır gelmesin. Gelsin gelsin. Yayın çok fazla uzadı ya. Acımdan öldüm, siz düşünün yani o kadar. <laughs> Hadi bakalım. Umarım yapabiliriz. Son maçımıza girdik. Güzel üç yükümüz var. Yanımızda kit var. Kit olması da güzel. Büyük ihtimal eğer güzel oynarsak birincilik gelir. Ee, şuralarda adam olabilir. Ben bir kontrol edeyim. Tamam. Ee, umarım kaybedersin. <laughs> Yapma be reis. Kaybediyorum, beni kaybediyorum bak şu an. Ee, şimdi üstte üstteki takım nereye gitti? Şurada bence bir takım var. Hı, dur. Şunlar bir darla. Hayır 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 hayır. Ee, alırız da şunları. Tamam güzel üç yük. Geliyor, birincilik geliyor. O değil, bir kupayla yedi yüz elli kaçırırsak bir maça daha girerim ben. Hadi. Ee, kit yaptım, biraz riskli ama. Yapma yapma yapma. Çok güzel, ikinciliği aldık en azından. Ve altmış altı bin hayırlı uğurlu uğurlu hayırlı <laughs> hepimize hayırlı uğurlu olsun. Evet. dört saatin sonunda yedi yüz aboneyi de gördük ve kırk dört like'dan ilerliyoruz. Ee, şunu da bir alalım. Öl. Ve bir kupayla <laughs> yedi yüz elliyi göremeyiz büyük ihtimal. Değil mi? Aa, iki kupayla. Bir maça daha gideyim mi? Girsem mi acaba? Ve altmış altı bin olduk. Şükür. Bu yedi yüz elli kupanın üstünde kupa kastık herhalde. yedi yüz elli yok. yedi yüz elli kupa kastık işte. Aynen. Güzel bir yayın oldu. Bayağı da yoruldum. E, şunu da yedi yüz elli kupa yapsak mı? Eyvallah Eylül'cüm. Teşekkür ettim. Son bir maça daha gireyim mi? Girsem mi? Girdim. <laughs> yedi yüz elli olsun ya bu da. İki kupa kalmış. Umarım düşmeyiz. Düşersek ağlarım <laughs> diyormuşum. Ee, yanıma Fang verdi. Umarım kaybetmeyiz. Sakın. Kaybetmeyiz inşallah. Kaybedersek ben yine kapatırım yayını. <laughs> Hadi bakalım, let's go. Umarım bu maçta kazanırız. Aman aman dur. Ee, Feng ölme. Bizimki nane yedi sanki. Aha gitti lan. Dur. Altta bir kişi kal. Darlıyorlar sanki bunu. Aa gitti o. Tamam, Brock gitti. Kaybetti ya. Feng can basana. Harbi ya, ben onu unutuyorum. <clears throat> Karaktere alışmak lazım biraz. Ben bunu normal Barley gibi oynuyorum. <laughs> Yemedi reis. Çok güzel. Hayır. Hayır, değmesin. Değmesin, değmesin. Kaç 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 kaç. Helalsin Feng, çok iyi. Al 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 al. Tamam. yedi yüz elli de gelecek umarım. Ve yedi yüz elli de geliyor. Şu iyi ölsün. İyi oynayacağım. Neyse, Emz oynayak. Dur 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 dur. Ve yedi yüz elli de geliyor. Öl. Ya neyse. <laughs> yedi yüz elli de geldi. Ee, ultin de dolur. Harbi mi? Takım arkadaşım şey yapınca mı? Vay be. <laughs> Ve yedi yüz altmış. Abi adamlar <laughs> ve bu da yedi yüz elli kupa oldu. Evet. Burada da yayının sonuna gelelim. Sonradan izleyenler için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu yayında burada sonuna gelelim. Destek veren herkese teşekkürler. Şöyle e, kırk dört like'ımız var. Hedefi başardık. Evet. Ultin de doluyor. İyiymiş. Ve yedi yüz altı abone olmuşuz. Vallahi adamsınız. Destek veren herkese teşekkürler. Ben de kaçtım. Allah'a emanet olun. Ve görüşürüz. Ve bay bay. <laughs> Şöyle kapattım. Allah'a emanet olun canlar. Görüşürüz.